Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Evet. Hemen burayı yapayım.
Tam benim hayal ettiğim gibi. Ben de eskiden çok uçağa binmek isterdim.
Hemen biraz ben çevireyim.
Küçükken en büyük hayalim oydu.
Peki sen hayatında hiç uçağa bindin mi? Peki hiç Türkiye'den başka yabancı bir ülkeye gittin mi?
Bu yaştan sonra hiçbir ülkeye binmedim. Mısır'ı görmek isterdim. Mısır'da şimdi birçok Türk var. Keşke gezmek için gidemedim.
Evet, hemen bir evi kurtaralım.
Bir de Mısır'ı görmek isterdim. Ama Mısır'a
Evet, hemen madalyayı kaptık.
Görmek isterdim. Japonya'yı.
Bekleyin.
Bir de Japonya'yı.
Ama ben de Japonya'ya gitmek çok istiyorum.
Japonlar çok garip garip insanlar diyorlar.
Zeki.
Çevikler, kraliçeler. Yani onların bu iyiliği, dostları insanlar istekleri var. Hepsi bir temizleyip çıkıyorlar.
Hı.
Çin'i görmek isterdim. Çin de çok kalabalık bir ülke. Önce çok fakir bir ülkeymiş. Ama her tarafı çok zengin bir ülkesi var. Devletleri gelişince belli oluyor.
Tamam.
Doğru.
Çok gezecek bir yer var orada. Bildiğim.
Afrika'yı görmek isterdim. Ama Afrika'da çok değişik kabileler var, çok değişik insanlar var. Japonya
Biraz var iyi antiparçası
Gör bak neler oldu yüreğime tut. Gör bak neler oldu yüreğime
Görüyorsun gözüne kadar
Ne yapıyorsun lan sen burada?
tutmam.
falan.
Şarkı söylüyorum Vplay'de.
Benim de gözüm kaşınıyor.
Ne bir play oğlum, ne şarkısı, sabahtan beri evi inletiyorsun ya.
Ama sanırım
Göstereyim mi abi bak.
Bakayım.
Oo, kazandım.
çünkü ellerimi sonra
Ben oynamaya gidiyorum.
Koş koş.
yapabiliyor.
Arkadaşlar siz de Apple Store'den, Google Play'den VPlay ücretsiz bir şekilde indirerek benimle oynamaya hak kazanabilirsiniz.
Sonra gözümü gözümü falan hassas bir yer.
Hadi mikrofon bende oyununu beraber oynayalım.
Bazen de artık kaşınıyor.
Gelme. Bu oyun çok güzel oğlum.
Ve bu arada arkadaşlar onlarca oyun var, dilediğinizi oynayabilirsiniz. Benim favori oyunlarım Hayalet Yakalama, Yalancılar Kafesi. Hadi hepinizi bekliyorum.
Arkadaşlar anne
Burayı.
Hı.
Bir de Fikriye diyor, beni seviyor musun diyor. Öyle böyle yapıyor bak. Hemen yalıyor yüzünü.
Yani seviyorum. Hı.
Çok korkak ama kendi başına hiç dışarı çıkmıyor.
Doğru, o bir gerçek.
Köpeklerden korkuyor. Köpeksin sen de köpeksin. Niye korkuyorsun?
Hı.
Korkan normal köpek ona bir şey
Hı.
Bir de karavan var. Karavan çok çok sakin bir köpek.
Çok
Kendi kendine çok kötü. Karavan bana bazen köpeklere konuşuyor. Sürekli
Kime?
Şey,
Hı.
işte.
Hı. Ne olmuştu ona? Neresi?
Yoldan karşıya geçmek istemiş.
Hı.
O karavel burada çünkü takılı köpek böyle o fırlamış, o da onu takip edip fırlarken karşıdan gelen otobüse tak çarpmış. Önce bir şeyi yiyormuş, sonra tekerleği fırlayarak kafasına uçtu. Olmuş orası. Kendi kendini köpekler kendi kendini yalayarak iyileştiriyor, biliyor musun?
Ne gerçekten?
Ben de kendi kendime tükürerek iyileşirim.
Yalıyor yalıyor valla. Onların bak mesela kedilerin dilinde hiç mikrop yok biliyor musun?
Hı. Evet. Bu kadar değer daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atabilirsiniz.
Sıfır.
Hoşçakalın. Bye.